Merhaba arkadaşlar. Yanımda Ünal. <laughs>
I chose my shackles.
Buna koyayım atamam, duvarın arkasına geçmedi. Ünal, ben şimdi sana karşı oynayacağım. Arkadaşlar lütfen videolarımı beğeniyorsanız abone olup tüm bildirim işaretini açmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın ve lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. İyi seyirler.
Let me show you what it is to fall.
E açtım önce. Yok.
We are shaped by our foes. Know me by my pain.
Abi sen sürekli dört adam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
To love is to be bound.
Hay. Budumu. Ne yapıyor? Allah rızası için mi atıyor Q'ları? Hep tutturuyor be kardeşim. Ama benim de Q var. Q var.
Enemy slain. This world is all I have.
Ay sokacağım. Gel. Gel. Gel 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 gel. Ananı sikeyim, ölme. Ananı sikeyim. Kalkan ne kadar veriyor?
My broken heart still beats.
70. Ananı sikeyim. Ünal 3 az daha vursa kule amına koyayım ölmeyecektim.
Enemy slain.
3 3. 1 2 3 amına koyayım.
Pain is grace. Share in my torment!
Birbirimize Q tutturduk amına koyayım.
I chose my shackles. Danger.
Aşırı derecede mana bitiyor ya.
Truth is a damaged mirror.
Gözyaşı almak lazım buna.
I'll get you. Pain is grace.
Ünal manam yok, ona göre oyna.
This world is all I have.
Q atacak. Q atacak. Nasıl yemedin onu ya? Kulağının arkasına dokundu adamın. Kulak memesine oynattı.
Home, place that never leaves you.
Base atacağım biraz.
We are shaped by our foes.
Oyun oynamaktan var ya iyice gözlerim patladı ha. Ünal kata geldi.
Love is to be found.
Ya sokacağım birinin ultisi, birinin başka bir şeyi.
My broken heart still beats.
Ünal, ejdere doğru gidersek beleş kill var, gel.
Ağamıza beleş.
Dönme bana, dönme. Çok soysuz.
I chose my shackles.
Çok iyiyiz bu oğlum. Çok iyiyiz, bu kadar.
This world is all I have.
Kataya bak benden nasıl hasar yiyor.
My broken heart still beats. Pain is grace.
Aşağı dönüyor. Aşağı dön. Kuleyi itiriyor Ünal. Sıkıştıralım onu, gel. Sandviç yapalım onu.
We are shaped by our foes.
Gezmeye aslanım.
Geldi.
Truth is a dark mirror.
Gel abi yardım.
Kata geldi bu tarafa. Sıkıntı yok. Çık buradan ya, çık.
First turret destroyed.
I chose my shackles.
Belli ben base atamayacağım baba. Biz burada ölürsek adamlar ejder alacak. Sal beni amına kodum minyonu.
Enemy slain.
We are shaped by our foes. Home, a place that never leaves you.
Attack the dragon.
Share in my torment! Where are you?
Your team has slain the dragon.
Kaisa mı kata mı? Kaisa mı Lux mı?
This world is all I have.
Executed. Unstoppable.
Çok iyi Ünal. Arkadan geliyor.
To love is to be bound.
Çok iyiyiz.
Slain.
Çok iyiyiz. Aşağıya açıyor.
It must be felt.
Aşağıya açıyor.
Truth is a dark mirror.
On my way. Ally slain. Enemy slain.
Çok iyi.
We are shaped by our foes.
Enemy turret destroyed.
Çok iyi.
Enemy turret destroyed.
I chose my shackles.
Ally slain.
Çok iyi Ünal.
This world is all I have.
Yemedi be.
To love is to be bound. Home, a place that never leaves you. My broken heart still beats. Destiny is a funny thing.
Yani Lee Sin benden kaçıyor.
Truth is a dark mirror.
Enemy slain.
Çünkü Lee'sinden fazla gold'um
Enemy slain. You are on a killing spree.
Paramparça.
Place.
Paramparça bak bak hasara bak. Çıkarttığım hasara bak adama.
Godlike. Double kill. Legendary. Ace.
Oğlum hayvan gibi hasar vuruyorum şu an ha.
Enemy turret destroyed.
We are shaped by our foes.
Enemy turret destroyed.
Şu maskeyi de alayım ben de.
Home, a place that never leaves you.
Ally slain.
My broken heart still beats.
Ne kaldı geriye? Rabadon falan alacağız daha. Daha oğlum ikinci item lan. Daha ikinci item lan. İkinci itemde hayvan gibi hasar bırakıyor. Aha kata. Ünal gel gel. Gel. Gel gel oynayacağız bunlara. Gel buraya. Gel kahpe pusu gel. Gel.
I chose my shackles.
Nereden gördü lan bunlar?
Ya girmeyen. Biri gelir çalar.
Burada. Burada burada.
On my way.
To love is to be bound.
Yediği hasara bak.
Truth is a dark.
Adam benden bir hasar yedi. Arkasına bakmadan kaçıyor.
Attack the dragon. On
Gel ejderi alalım ya. Gelemezler onlar buraya.
your team has slain the dragon.
Where are you? Come on, I chose my shadow.
Nasıl yemedi onu ya? Ağzına attım. Orada birileri var. Var var.
Enemy slain.
We are shaped by our foes.
You can't make twice.
Slain. Enemy turret destroyed.
Truth is a dark mirror.
Çok insan gibi hasar vurmuyorum. Yemin ediyorum insan gibi hasar vurmuyorum ya.
Ally slain.
Yasuo göte geldi.
My broken heart still beats.
Biter mi? Bitmez ya.
That really them? Home, a place that never leaves.
Lux ultisi gelecek gibi hissediyorum.
Pain is grace.
Ally slain.
İyi gelmedi.
This world is all I have.
On my way.
Gel gel tuttum.
Killing spree.
I'll get you. I chose my shadow.
Double kill.
Çok iyiyiz be.
Rampage.
<laughs>
Win.
Çok güzel ya. Çok güzel oynadık.
Victory.
When memories fade and darkness surrounds you, find the strength inside.
Ünal yine iyiyiz lanet olası.